Evet, Yeditepe Bienali için Sirkeci Garı ambarlarına gelmişken küçük şirin bir yer olan İstanbul Demiryolu Müzesi'ne de uğradık. Tek salondan oluşuyor zaten. Yalnız garın vitrayları çok iyi. Binip trene gezen de biz seni hatırlarız. Cahit Külebi. Orient Express'e ait gümüş takımlar. Şurada bir sembolize edilmiş yemekli yataklı vagonlar. Piyano da varmış zamanında. Fenerler. Tarihi telefonlar. QR da var daha detaylı incelemek isteyenler için. Masalı telgraf makinesi. Yalnız telgraf makinesi ilk kez görüyorum. Daha önce gördüm mü hatırlamıyorum. Hani makinasını ilk kez görüyorum telgrafın. Böyle bir şeymiş demek ki. Tarihi radyolar, daktilolar var. Hassas terazi. Anadolu Ekspresi'nden furgon para kasası. Yukarıda bir demiryolu köprüsü. Sıhhiye sandığı. Doktor vagonları. Vay be. Çini soba. Oo, bayağı iyiymiş. 1890 yılından. Sirkeci Garı bekleme salonunun ısıtılmasında kullanılmıştır diyor. Yol malzemeleri.
Kürekler var. Kara tren. Eski defterler, madalyalar. Şurada da bir lokomotifin arkasını görüyoruz. Çok sade bir yapısı var. Uçak gibi değil yani. Peron saatiymiş bu da. Düdükler, borular. Hediye trenler bunlardan Rahmi Koç müzelerinde falan çok var. Maket trenlerden. Demir yolcularının kıymetli hatıraları, vay be. Böyle küçük, şirin bir müze. Hemen bitirdik zaten. Sirkeci Garı Merkez Saati. Buradan da veda edelim.